Duvar tipi yani ev tipi klimaların ayda bir kez temizlenmesine özen gösterin. Klimanın çalıştığı ortamda toz oranı fazla ise daha sık temizleme söz konusu olmalıdır. Aşama aşama klima filtre temizliği işlemi için kullandığınız klimaya özel bakım detayları için kullanım kılavuzunu mutlaka okuyun. Temizliğe başlarken cihazın elektrikle bağlantısını kesmeniz gerekecektir. Bu herhangi bir güvenlik riski oluşturmamak adına önemlidir. Toz filtresini klimanın ön kapağını açarak kolayca çıkartabilirsiniz. Klimanın üzerinde konumlanan kolay çıkarılabilir filtreleri ise hafifçe kendinize doğru çekerek çıkarmanız mümkündür. Yıkama işlemini kolaylaştırmak için tozun büyük kısmını önce elektrikli süpürge yardımı ile uzaklaştırın. Ardından filtreyi uygun bir temizleyici ürün içeren suyun içerisinde on dakika kadar bekletin. Bu aşamada kullandığınız temizlik maddesinin sert kimyasal yapıya sahip olmaması önemlidir. Bulaşık deterjanı risksiz bir temizlik için gerçekleştirilebilir. Suyun içerisinde beklettikten sonra filtreyi akan suyun altında elinizle nazikçe ovarak temizlemeye devam edin. Silme işlemi için kesinlikle sert yüzeyli araçlar kullanmayın. Aksi halde filtre zarar görecektir. Bu şekilde temizleme işleminizi sonlandırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.